Be quiet. Sessiz ol. Don't make any noise. Hiçbir gürültü yapma. Be silent. Sessiz ol. Hush your mouth. Kapa çeneni. Stay quiet. Sessiz ol. Not another word. Tek kelime etme. Don't say a word. Tek kelime etme. Button your lip. Kapat çeneni. Not a sound. Sesini çıkarma. Quiet. Sessiz ol. Just hush. Sessiz ol. Silence. Sessiz ol. Be still. Sessiz ol. Keep quiet. Sessiz ol. Shut your mouth. Kapa çeneni. Still your tongue. Sesini kes. Clam up. Sus. Hold your tongue. Sus. Don't make a sound. Ses çıkarma. Keep still. Sessiz ol. Just shut it. Kapa çeneni. Shut your trap. Kapa çeneni. Shut up. Kapa çeneni. Hush. Sessiz ol.